Eşimizle, arkadaşımızla diyalogumuza, iş yerindeki iletişimimize ve problem çözme yeteneğimizin gelişmesine taşımak için kullanmak durumundayız. Ama önce genel fotoğrafı göreceğiz. Biz niye öğreniyoruz? Hayatta bu kadar şeyi niye yaşıyoruz? Bilgeleşmek için. Hasbelkader şunu söyleyeyim, yaşama ustası olabilmek için. Bir kitap çalışmam var. Kısmetse uzun zamandır çalışıyorum. Yaşama ustası. Biz dünyada bir yaşama ustası olmak için bulunuyoruz. Çalışmamızın da, gayret etmemizin de, bunca mücadelemizin amacı budur. Ona yönelik olarak dinlersek herhalde farklı olur. Efendim, bunu ön 10 temel maddede özetledim. Birincisi, bütün bilgelik kültürünü inceleyiniz. Mesela Antik Yunan'ı inceleyiniz. Eski Yunan var ya, Sokratesler, Platonlar, Aristotelesler, ondan sonra Empedoklesler, Anaximenesler, Anaxagoraslar falan filan bir sürü isim. Bunların hepsinin bilgelik peşinde koştuğunu görüyoruz. Özeti, doğuda da batıda da kendini tanı. Bilgeliğin özeti, kendini tanı. Ne yapacaksın? Kendini tanımak için burada bulunuyorsun. Efendim gençlikte çok sorulur, ben de çok sorulur. Niye dünyada bulunuyorum? Birisi bana aptalca bir şaka mı yaptı? Varoluşçu filozofların söylediği ben dünyaya fırlatılmış mıyım? Onlar öyle diyorlar, Sartre falan. İnsan diyor dünyaya fırlatılmıştır, aptalca bir şaka yap. Hayır. Kendini tanımak için buradasın. Niye İSKİ'deyim? Niye çalışıyorum? Kendimi tanımak için. Evet. Niye bu doğanın içindeyim? Kendimi tanımak için. Niye bu evrenin içindeyim? Bunca yıldız niye var? Bunca galaksi, katrilyonlarca sayısı bilinemiyor. Gök taşlarının, yıldızların, meteorların niye var? Kendimi tanımak için. Dünya bir kendini tanıma yolculuğu. Peki kendimi tanımada neler var? Bana beni tanıtan bazı kitaplar var. Mesela İnsan kitabı. İnsan bir kitaptır efendim. O yüzden psikoloji bilmek çağımızda o yüzden çok önemli. Ben diyorum ki ne iş yaparsanız yapın, çağımızda iki şeyi bilmek zorundasınız. Bir, insan psikolojisi, iki, iletişim sanatı.